Merhaba. Ee, İstanbulspor maçı e, diğer maçlar gibi her hafta geçtikçe her bir puanın ve galibiyetin çok önemli olduğu, önem kazandığı bu ligde üç alacağımız üç puan bizim için çok çok önemliydi. Onun herkes bilincinde olarak bu maça çıktı. İstanbulspor takımı birkaç haftadır iyi bir gidişatları var. Son oynadıkları bir Erok maçında aldıkları dört sıfırlık o domeden farklı skorun güveni ve karşıda da e, hocalığına da inandığım Osman Zeki Hoca'nın e, ekibin başında olması ve onların da e, futbol adına bir şeyler ortaya koyma çabalarının olacağını, buraya geldiklerinde top oynama isteklerinin olacağını bildiğimiz bir karşılaşmaya çıktık. E, maça iyi başladık. Birinci dakikadan e, son saniyeye kadar istediklerimizi, yani birkaç e, e, küçük durumun haricinde hem takım öne doğru oynadığımız oyunda hem de savunma anlayışında e, yerine getirdik. E, iyi başladık. İyi bir gol, güzel bir golle başladık. Arkasından bir penaltı e, pozisyonu ama sadece bir kısa bir bir iki dakikalık, hemen ondan sonra bir iki dakikalık belki de e, yediğimiz golün şoku. Çünkü iyi oynadığımız bir oyunda biraz basit bir gol yedik. Onlar da çok üzüldü. Sahanın içinde onu hissediyorsunuz. Bizler de çok üzüldük. Arkasından e, oyunu tekrar e, domine eden, e, istediklerini yapan bir Çorum Futbol Kulübü. İkinci golü çok uzun zaman geçmeden bulmamız, tekrar oyuna hem iyi oyun, hem canlı oyun, hem mücadelenin arkasından yapabileceklerini inandıkları bir dakikaya doğru bizi götürdü iki birden sonra. <clears throat> Maçın bitimine doğru da tabii ki rakip takım birkaç tane daha fazla adamla ceza sahasına girmek istedi ki kaybedecek bir şeyleri kalmamıştı. Fazla adamla gelip e, yandan ortalarla orada bir e, kaos ortamı oluşturup, e, bir karambol oluşturup e, seken topları belki toplayabilirse, yayın üzerine düşen toplarda eğer biz dalır da, dalar da hata yaparsak onları değerlendirip tekrar bir, e, bir puana ortak olma çabaları içindeydiler ki çok çok güzel bir dakikada e, üçüncü golü bulduk ve maçı istediğimiz bir skorla bitirdik. Aslında baktığımız zaman e, uzun haftalardır Allah nazardan saklasın yenilmeyen bir e, takım var. Yani daha doğrusu on iki on üç haftada iki tane mağlubiyet alan bir Çorum F K var ama beraberlik sayısı çok olunca tabii ki sizler de bizler gibi çok üzülüyordunuz, bunu biliyorduk. Bugün e, maçı kazanmanın verdiği oyuncuların mücadelesi, oyuncuların bütün hafta boyunca gösterdikleri e, emeklerin boşa çıkmaması adına çok mutluyum. E, e, diğer taraftan da e, birkaç haftadır tabii berabere de kalsak, e, yenilmesek dahi e, kendi sahamızda e, o taraftarımızı mutlu edememenin verdiği bir mahcubiyet oluyor insanın üzerinde. O anlamda e, insanları, e, Çorum halkını, taraftarı evlerine mutlu göndermek veya buraya bugün hafta başı olduğu için mesai saatinden dolayı gelemeyen insanları ekran başında, radyo başında E, dinleyenleri, izleyenleri sevindirmek, mutlu etmek bizim için bugün gerçekten çok daha önemliydi. Ve diğer taraftan da oyuncularımı e, çok çok tebrik ediyorum. Çünkü birkaç maç e, arka arkaya oynama durumumuz oluyor. Her ne kadar olsa ister istemez yani kupadan dolayı son dört maçımızı böyle oynamak durumunda kaldık. E, ister istemez takımı bölmek durumunda kalabiliyorsunuz. Çünkü fiziksel olarak korumanız gerekenler var, o maçtan çıkanlar var.